Aa, telefon çalıyor. Alo? Ne? Bir saat sonra parti mi var? Tamam. Ya ben nasıl hazırlanacağım bir saat sonra? Keşke ön geceden sonra arasaydı te, e, arkadaşım. <gasps> Aklıma çok güzel fikir geldi. Ben iki saat, bir saatte hazırlanırım hemen. Siz kaldım. Acaba hangi kıyafeti giysem? Bunu mu? Hayır, bu doktor kıyafeti. Ha, şunu. İşte hemen giyineyim. İşte hazırım. Çok güzel oldum ya, prenses gibi. Ama bu saçla yapamam ki. En iyisi ablamın odana, ablamın odasına gidip makyaj ve saç da yapayım. İşte bu tacımı takayım. Sonra da e, makyaj yaparım. İşte hazırım. Bir de makyaj yapayım, bitsin. Önce fondötenle başlayacağım yani göz kapalı. İnşallah ablam kızmaz. Şimdi bunlar onun eşyası. Sonra fondöten sürerim. Bu kırıldı. Şimdi de fondöten. Anlık sürse, far sürse anlık sürmez. Hadi şimdi lip balm süreyim. Çok güzel oldum. Şimdi de bir aynaya bakayım. Aa, çok güzel olmuşum. Şimdi ayakkabıyla çanta almaya gideyim. Şimdi partiye gitmeye hazırım. İnşallah parti bitmemiştir. Ayakkabılarımı da aşağı, dışarıda giyinirim.